Adımların doğru atıldığını görüyoruz. Yani neydi bu adımlar? Birincisi meşru mutabakat hükümetine verilecek siyasi destek ve askeri destek ve Türkiye'nin burada kararlı olduğu ve hedefin Akdeniz olduğuydu. Dün yapılan sizinle değerlendirdiğimiz yaklaşık 17 savaş uçağı ve 8 ana muharebe gemisiyle yapılan çok büyük müşterek askeri harekat, Türkiye'nin buradaki kararlılığının aynı zamanda işte bunu ikiye ayıracak olursak diplomasi ve soft law dediğimiz bu hadisenin yanı sıra askeri gücünde kararlılıkla devam ettiği bölgede ve Sirte noktasında Türk askeriyle beraber özellikle komandolarımızın bu bölgede biliyorsunuz el yapımı bombalarla bu bir tuzakları ve mayınları temizlediğini görüyoruz. Yani ciddi bir yığınak yapılıyor ve Türkiye burada Saraç'ın Ankara ziyaretinden sonraki kararlılığını bir şekilde sahaya yansıttı. Ancak Rusya'nın bu gidişatı Türkiye ile Rusya arasındaki yeni bir denklemin ortaya çıktığını gösteriyor. Nitekim dikkat ederseniz 100. yıl dolayısıyla Türk-Rus ilişkilerinde Rus Büyükelçisi Alexey Yerhov Libya'da ateşkese değinmişti ve Berlin formatıyla siyasi görüşmeler başlatılsın demişti. Sayın Lavrov da çok kısa süre önce Sayın Dışişleri Bakanımızla görüşmelerinde Hafter'in bir şekilde Türkiye devre dışı bırakılmasını istiyordu biliyorsunuz. Buna değinmemekle beraber Sayın Lavrov Trablus'taki tutuklu Rusların serbest bırakılması ve BM çatısı altında siyasal çözüme destek ve Rus şirketlerin normalleşme sonrası Libya'ya geri dönüşlerin olacağını söylemişti. Sayın İbrahim Kalın bugün yaptığı açıklamada dört önemli noktaya değindi.
Hı hı.
Çözüm askeri değil siyasi olmalıdır ve Türkiye siyasi desteği çözümü desteklemektedir. Bu aynı zamanda Almanya'ya da bir mesaj. Biliyorsunuz Almanya dönem başkanlığına başlıyor ve Libya'nın petrolün %40'ı Almanya'ya gidiyor.
Evet.
İkincisi Saraç ziyaretinde tüm söylediğim gibi kesimlere desteğimiz, aslında amacımız devam eden bu destekte meşru bir hükümetin kurulması ve bölünmüşlüğün ortadan kalması. Yani Türkiye bir savaş istemediğini ortaya koyuyor. Sayın Putin'le Sayın Erdoğan telefonla görüştü ve Hafter her sıkıştığında ateşkes istiyor dedi. Ama en önemlisi Hafter ve onu götüren ittifak Libya'nın barışına hizmet etmiyor dedi.
Evet.
Şimdi Türkiye'nin şikayetçi olduğu husus Wagner kuvvetleriyle bu bölgeye gelen uçaklardı. Ve Sayın Cumhurbaşkanımız yaptığı açıklamada şunu söylemişti. Sayın Putin'le bunları görüşeceğim. Ama özellikle bizi üzen Fransa ile beraber buradaki Ürdün toplantısına, Kahire zirvesine katılmasıydı. Şimdi aklı selim şunu getiriyor. Demek ki Rusya ve Türkiye bu bölgede Fransa'nın tetiği çekmesi. Yani 2011'e dönecek olursak Libya'da hem Birleşmiş Milletler hem NATO kararı olmaksızın Sarkozy hükümeti saldırdı ve oradaki iç savaşı başlattı. Kaddafi elimine edilse dahi bugün gelinen noktada bir istikrarsızlık var, iç savaş var ve yaklaşık bu kadar uzun senedir 100 milyar dolardan fazla bu ülkenin zararı var. İnsanlar birbirini öldürüyor. Burada paralı askerler sivilleri öldürüyor. İşte bu iç savaşın, bu kanayan yaranın tamiri için bana göre yepyeni bir model bu. İki bakanın buraya gelmesi, özellikle Dışişleri Bakanı ile Savunma Bakanlığı'nın Şoygu Akar, Çavuşoğlu Lavrov eşleşmesinde ben zannediyorum istihbaratçılar da var.
Aynen.
Bu yeni bir Astana formatı, belki bu Trablusgarp formatı olacak. Benim kanaatime göre savaş bulutu yerine barış ve siyasal süreç geliyor. Bu çok ümit verici bir durum Doğu Akdeniz için. Bu Berlin formatında mı olacak? Bu belli değil ama bana göre ilk başlangıçtaki şey tarafların ateşkes sağlaması ve bunun içerisinde esas önemli olan da Libya'nın yeniden imarı diye düşünüyorum Nilgün Hanım.
Hocam aslında o kadar güzel özetlediniz ki ama bu arada dikkat çeken unsurlar da var.
Rica ederim.
Tabii sizin de söylediğiniz gibi hem Dışişleri Bakanı hem Savunma Bakanı geliyor ama şöyle bir baktığımızda askeri ve güvenlik alanındaki önemli isimlerin de Rusya'dan geleceğini söyleyelim ve masa yoğun olacak. Şimdi bu yoğunlukta aslında Türkiye tavrında net bir şekilde gösterdi o eğitimle birlikte dün gerçekleştirilen Ankara tavrını Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'deki tavrını gösterdi.
Evet.
Şimdi bu tavırı bir yere koyalım, çıkarları bir yere koyalım ve bu çıkarların arasından siyasi bir tablo çıkacak ama bir eksen de petrol olacak. Hocam nasıl değerlendirmemiz lazım? Taraflar nasıl masadaki görüşmeyi götürecekler?
Teşekkür ederim. Aslında burada asıl eksen Suriye'den farklı olarak petrol. Yani 1,6 milyonluk bir petrol şey var. Bu 400 bin varile inmiş ve ülke bu kaynakları belli grupların eline kaptırmış. Yani bu kaynakların halka gitmediğini görüyoruz. Ama Libya'da bilinmeyen iki şey daha var. Bunlardan bir tanesi Sirte ve doğusundaki petrol hilali dediğimiz bölgede buradaki zenginliklerin %60'ı var. Ama nüfusun ve geri kalan enerji kaynaklarının %40'ı da Trablusgarp'ta. Şimdi bu bölüşümün içerisinde önemli olan bu ülkeyi bir arada tutmak değil.
Evet.
İkincisi, çok az kimsenin bildiğini sizinle de paylaşmak istiyorum. Libya'da 4 önemli bölgede offshore'da dahi, yani denizde de olmak üzere çok ciddi gaya gazı var. Bu kadar zengin ve çok önemli bir şey daha var. Libya petrolü 1 dolara mal ediliyor. Şimdi petrolün 25 dolarlara düştüğünü düşünecek olursak demek ki burada dünya petrolünün %2,1'ine sahip ve ciddi bir şekilde İtalya'ya gaz pompalayan Libya dünya denkleminde çok önemli.
Aynen.
Türkiye ile Rusya burada ne yapabilir? O zaman Türkiye şunu söyledi. Biz dedi Ruslarla bu bölgede çalışabiliriz. Ve Rus Enerji Bakanı da konuya sıcak baktı. Kıbrıs dahil, yani Doğu Akdeniz'de Türklerle çalışabiliriz dedi.
Evet.
Bir başka şey bence bu petrolün yanı sıra Amerika'ya da bir mesaj var. Sayın Savunma Bakanı şunu söyledi. Siz F-35'leri bize vermiyorsunuz. Biz de bu sefer S-400'lerdeki gibi bizi zorlamayın. Biz de başka uçak alırız. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın önerdiği Su-57 ortak yapımına geçebiliriz. Demek ki masada yarın belki de ikinci paket S-400 füzeleri olacak, İdlib olacak.
Hı hı. Evet.
Bir başka şey, dördüncü safhaya geçiyoruz. Yani nedir o? Sizinle birlikte anlatmıştık biliyorsunuz. Akkuyu Nükleer Santralı.
Aynen.
Rus turistlerin gelmesi bekleniyor. Bunu konuştu her iki bakan, Dışişleri Bakanı. Demek ki Türk-Rus ilişkileri bir tarafa, bölgedeki çıkarlar denge, ama şu var. Rusya buraya 19 tayyare gönderdi. Dikkat ederseniz Rus bayrağı yoktu ve Ruslar Türklere ateş etmedi. Bu çok önemli. Bence burada Sayın Putin'le Sayın Cumhurbaşkanımızın devlet aklı, karizmatik liderliği ve Rusya'da yaklaşan genel başkanlık seçimlerine baktığımızda iki başkentin, Rusya'nın Moskova'la Ankara'nın yaklaşacağını düşünüyorum.
Evet.
Burada Fransız basını bizi eleştiriyor.
Hı hı.
Ama dikkat edin, Sarkozy hükümeti hem Kaddafi'den 4 milyar dolar seçim haracı aldı hem de onu vurdu ve öldürdü. Demek ki burada Sayın İbrahim Kalın'ın söylediği, biz burada meşru hükümetin dışındaki onu o getiren ittifak, yani Libya'da Hafter'e destek verenlerin barışa hizmet etmiyor lafında bence hedefte Fransa olduğunu düşünüyorum. Fransa bir bölgesel güç olarak Türkiye'yi frenlemek istedi ama maalesef dün Türkiye pazarlarını gösterdi.
Evet. Profesör Doktor Mesut Hakkı Caşın, çok teşekkür ederiz. Çok da net özetlediniz.
Biz teşekkür ederiz.
Bundan sonraki süreci gerçekten önemli. Rusya ile yaptığımız görüşmeler büyük önem taşıdığını söyleyelim. Ve tabii bununla birlikte de bundan sonra sadece Libya değil diğer sıcak başlıklarında olduğunu belirtmemizde fayda var. Teşekkür ederiz. Mesut.